Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Facebook'ta oynadığımız Dragon City adlı oyunumuzda değerli taş hilesini göstereceğim. Tabi bunun yanında yemek ve altın da var. Biz öncelikle yani değerli taş hilesini yapacağız. Öncelikle Dragon City'mizi açalım. Açtıktan sonra ise videonun altında verecek olduğum linke tıklayalım. Biz de hemen buraya yazalım. Ana sayfaya gidiyor direkt olsun. Burada social point yazan, yani sosyal noktası yazan yerin yanındaki küçük aşağı doğru duran oka tıklayacağız. Evet, tıklayalım. Ve buradan Dragon City canavar efsaneleri, sosyal savaşları veya sosyal imparatorluğu seçebiliriz. Ama biz Dragon City'yi seçeceğiz. Buradan tıkla göndermeden önce tıklayına basacağız. Bastık. Şuradan evet. Buradan devama tıklayacağız. Devam. Tıkladık arkadaşlar. Ben bu videoda sadece size hileyi göstermeyeceğim. Facebook ID ve Session ID'yi de bulmayı göstereceğim. Öncelikle Facebook ID'mizi, yani User ID'mizi bulalım. Tekrar Dragon City'ye gelip buradan mavi bölüme tıklıyoruz. Yani sağ tıklıyoruz. Burada çıkan seçeneklerden çerçeve kaynağını görüntüleye basıyoruz. Burada tırnak işaretlerini almadan direkt sayıları alıp kopyalıyoruz. Ve burada Facebook ID yazan yere yapıştırıyoruz. Bu bizim Facebook ID'miz, yani Dragon City'de oynadığımız ID'miz. Sonra Session ID'yi bulmak için, yani oturum kimliğini bulmak için bu sayfadan CTRL artı F yapıyoruz. Session ID yazıyoruz.
Buradan da iki nokta hariç sayı ve virgül sayılar ve virgülü alıyoruz. Tırnak işaretini burada da almıyoruz. Kopyalıyoruz. Ve burada oturum kimliği yani session ID yazan yere yapıştırıyoruz. Buradan rastgele taşlar yani çoğunlukla 40 tane gelir ama olsun. Burada 1000 XP veriyor ama bunun için bir tane efsane habitatı gerekiyor. Ve 240 bin gıda veriyor. Maliyeti ise 26 gems. 9 milyon altın veriyor. Bunun da maliyeti 26 gems. O yüzden biz rastgele taşları yani değerli taşı seçiyoruz. Genellikle 40 tane verir. Olsun. Bizi idare eder. Buradaki kodu yazıyoruz. Herkesinki farklıdır. Her açtığımızda farklı gelir yani. 0D 1E. Sonra buradaki mavi kutucuğa yani sunmak yazan yere tıklıyoruz. Bekliyoruz. Buradaki kutucuk dolduğunda gelecek. Komple tıklıyor. Ve buradan Games 0 diyor ve gördüğünüz gibi Games 40 diyor. Before yani önceden 0 tane Games. Sonra after, sonra Games 40. Sonra tekrar Dragon City'ye dönüp sayfayı yeniliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Benim internetim biraz yavaş olduğu için azıcık bekleyeceğiz. Arkadaşlar ve bugün tarihi 26 Nisan 2015. Bundan dolayı hilemiz güncel. Yani değişmiyor. Bekliyoruz. Ve açıldı. Buradan bunları kapatalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 40 tane. Önceden 0 taneydi. Şimdi ise 40 tane değerli taşımız var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve bu arada bize ulaşmak için size hemen bir sayfa göstereceğim. Yani kişi şey göstereceğim. Facebook adresi.
Ben size buradaki linki de vereceğim. Yani benim Facebook adresim. Bundan bana arkadaş isteği de gönderebilirsiniz. Bana başka hilelerde veya oyunlarda ulaşmak için arkadaş isteği gönderebilirsiniz. Veya buradan ortağım olan videoda ortak çekiyoruz. Kubilay Turan adlı arkadaşımdan da ulaşabilirsiniz. Onun linkini de vereceğim size. Buradan. Bize ulaşmak için buradan bu kişilere arkadaş isteği de gönderebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Sonra ise arkadaşlar başka bir hilemiz daha var aslında ama onu da ileride göstereceğim. Bundan sonraki videomda göstereceğim. Yani videomuzda. Burada da NSKS'den yapacağız. Onu yapabilirsiniz. Ne mutlu size. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim.